Edinilen bilgiye göre Bolu merkeze bağlı Çepni köyünde yaşayan Murat Bulut'a ait inek evin bahçesinde bulunan üç metrelik çukura düştü. İneğin çukura düştüğünü gören ve kendi imkanlarıyla kurtaramayan Bulut, durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri çukurda bulunan çinko ve naylon malzemeleri çıkardıktan sonra merdiven yardımıyla çukura indi. Çukurda güçlükle hareket eden ineği halatla bağlayan ekipler vinç yardımıyla ineği düştüğü yerden çıkararak sahibine teslim ettiler.
Solar, solar, temiz ol lan. Şuradan vinç verelim ya.
Sen üzümlekte bak, mısırdalar bak, mısırdalar git onları çıkar.
Peki. Peki. Sen gel abim, ben bir oraya bir oraya geçeyim, bir oraya geçeyim ben bir.
Peki.
Peki sen çık abi. Şu, şu taşın üstüne. Karşıya. Aha oraya. Bunu ekleyeceğiz abi. Osman. Biliyorum ben.
Değnek bir şey olsa alttan çekiyoruz rahatça ama.
Tamam tamam yok.
Oldu mu?
Tamam dedim. Tamam tamam bitti. Bir dakika daha sabır.
Bak.
Tamam.
Önünden. Önünden bir daha atacağım.
Dur, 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 dur.
Karnına sıyırıyor.
Abi indireyim biraz daha dur.
Bana bak, beni doğru çek. Senden bom çek, bom çek. Bom çek sağa doğru. Bom çek, bom çek.
Dur yavrum dur.
Devam et.
Çek, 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 bom çek.
Devam et, devam et, devam et.
Devam et, devam et, gel.
Devam et.
Gel çek sağa doğru Osman, çek sağa doğru.
Yine sahibi gelsin, devam et.
Sağa doğru çek Osman, sağa doğru çek.
Devam et.
Gel, gel, gel.
Tamam, tamam, güzel. Güzel.
Az da, az da, az da, az da.
Çek, çek, çek.
Güzel.
Tamam.
Güzel, tamam, sakin. Güzel.